Bir de terörist başı Öcalan'ın da manevi oğlum dediği bir isim var biliyorsunuz. O da hani içeride bir yandan söyleniyor ya, onların da silah bırakması lazım. Bu çağrı, silah bırakma çağrısı onları da kapsıyor denilen Y P G. Peki orada ne durum var? Bir süredir Kuzeydoğu kesiminde işte son iki akşamdır, iki gecedir özellikle Tişrin Barajı çevresinde yoğun çatışmaların yaşandığı bilgileri geliyor. Yani Suriye ordusuyla, güçleriyle Y P G arasındaki çatışmalardan bahsediyoruz. E bir de on Mart mutabakatı var. E ne olacak bu iş? Bir biçimde evet ademi merkeziyetçilikten vazgeçmeyen bir yapı ama Amerika Birleşik Devletleri de Türkiye'de diyor ki ya bu on Mart anlaşması, şu mutabakatı da bir uygulayın. Hadi bununla ilgili bazı komisyonlar falan kurulacaktı. Hadi bunları da bir yapın. Ama ya bu söyleniyor ama bunun sonunda ne olur? Yani bu Kuzeydoğu'daki o yapı, Y P G yapısı bir tür özerklik, hatta bir federasyona doğru mu gider? Orası şu anda baktığınızda ademi merkeziyetçiliğin gidebileceği yer burası gibi görünüyor ama işte bakalım ne olacak? Yani Türkiye bu duruma nasıl bakıyor? Kırmızı çizgisiydi. Burada bir değişiklik yok gibi görünüyor. Hatta Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya bakıyorsunuz. Terör örgütü S D G ifadesini kullanıyor bir süredir. Ama on Mart mutabakatı, kırmızı çizgi, buna uyumlanılsın deniliyor. Amerika Birleşik Devletleri aynı şekilde. Bir de bu çatışmalar varken dikkat çekici. Yine geçtiğimiz günlerde de CENTCOM Başkanı'yla Brad, Brad Cooper'la görüştüklerini hatırlayın, ifade etmiştik sizlere. CENTCOM komutanıyla daha doğrusu. E, ama e, ondan sonrasında yeniden bir görüşme gerçekleşti bugün. Bu görüşmeyi de duyuran isim Amerika Birleşik Devletleri Türkiye Büyükelçisi ve Suriye temsilcisi olan Thomas Barrack. Thomas Barrack ve Brad Cooper diyor ki, bugün CENTCOM komutanı Amiral Cooper'la birlikte Mazlum Abdi ve S D G ile önemli görüşmeler yapmak üzere Kuzeydoğu Suriye'yi ziyaret ettim. Bu ziyaret Başkan Trump'ın Suriye'ye bir şans verin vizyonuna yönelik ileri dönük bir adımdı denilmiş. Öyle çevirebiliriz. Suriyelilerin barış ve refah için işbirliğine dayalı yeni bir çabayla tüm Suriyelilerle birleşmesine olanak tanımayı hedefliyor. Mevzu bu. Yani birleşmek deniliyor. Tüm o, yani barış ve refah içinde bir işbirliğiyle tüm Suriyelilerle birleşme. Bakalım şu Suriye'de şimdi dünkü seçimlerde o bir hafta içerisinde açıklanacak. Orada da net anlarız ama Rakka, Haseke ve aynı zamanda güneydeki bir yerde yoktu. Süveyda'da yapılmadı biliyorsunuz bu seçimler. Şimdi burada da bu görüntünün, yani bu bir araya gelişin görüntüsü var. Thomas Barrack görüyorsunuz değil mi? Thomas Barrack'ın hemen yanında Mazlum Abdi'yi görüyoruz. Mazlum Abdi'nin bir yanında da CENTCOM komutanı var. Cooper var burada. CENTCOM. Daha öncesinde de bir araya geldiler, görüştüler, konuştular. Bu CENTCOM'un burada ne dediği, ne yaptığı o belirleyici olan o zaten. Daha önceki yani Kurilla da aynı şekilde, Kurilla da aynı şekilde Y P G ile Amerika arasında bir stratejik bir işbirliği olduğunu ifade ediyordu. İlk verdiği mesajda da görev devir tesliminde de bunu dile getirmiş bir isim. Brad Cooper, onu da belirtelim. Thomas Barrack, onun hemen yanında İlham Ahmet'i görüyorsunuz. İlham Ahmet de efendim hemen zaten eğer bu, hep öyle söylüyoruz ya, bu yapının Farz edin ki orada bir yapı oldu, kabul edildi vesaire. İlham Ahmet oradaki Dışişleri Bakanı olacak kişi büyük ihtimalle, anlatabiliyor muyum? Sürekli Avrupa'yla böyle hemhal olan bir durumda görüşmeler vesaire, röportajlar derken böyle bir isim, yani öyle çalışan biri. Dolayısıyla burada bir de belki şurası önemli. Arkada net göremiyorum. Şu acaba bir Suriye'nin yeni o bayrağı mıdır bilemeyiz ama şurası, arkadaki şu haritaya bir bakın. Burada ne görüyorsunuz? Onu iletelim sizlere. Asıl biz oraya bir bakalım. Mevzu şu. Burada hani bir arada olmak, işte uyumlu çalışmak, entegre olmak vesaire hepsi bir kenara. Bunlar söyleniyor. on Mart mutabakatı da baktığınız zaman bu sonuca engel olacak bir şey değil. Sonuç şurada bakın. Mevzu bu. Y P G diyor ki ha burası benim. Bakın burası işte Haseke, Rakka, bu bölge, Kuzeydoğu. Hem, hem kuzey kısmı hem de işte Deir ez-Zor'un olduğu bölgeler. Yani şu harita, şu bakış zaten pek çok şeyi anlatıyor. Ne olduğunu, en son niyetin, amacın ne olduğunu anlatıyor. Ya burası bizimdir, bu bölge bizimdir diyorlar farkındaysanız ki zaman zaman Deir ez-Zor bölgesinde de çatışma haberleri geliyor. Yakından takip edeceğiz elbette. Bu görüşmeler neye işaret olacak, neyin emaresi ve nasıl gelişecek olaylar elbette takip edeceğiz efendim. Durum budur, onu da ekledik.